Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîl Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Sadakallahu azim. O Ramazan ayı ki insanlığa rehber olan, onları doğru yola götüren ve hakkı batıldan ayıran ve en açık ve parlak delilleri ihtiva eden Kur'an o ayda indirilmiştir. Değerli kardeşlerim, bugün 8. nükteyi okuyacağız ve anlamaya çalışacağız inşallah. 8. nükte. Ramazan-ı Şerif insanın hayat-ı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nev'inden maddi ve manevi bir perhizdir. Evet, maddi ve manevi hastayız. Ramazan ayı da maddi ve manevi bir ilaçtır. Ve tıbben bir hımyedir ki, aslında tıbben o ayda bir check-up'tan kendinizi geçiriyorsunuz, muayene olmuş oluyorsunuz. İnsanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe meyaşa hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşane dizgini eline alır, daha insan ona binemez, o insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayat-ı maneviyeyi bozmamaya çalışır. Demek ki hayat-ı maneviye ile hayat-ı maddiye, yani bedenimiz ile ruhumuz, kalbimiz, aklımız uyum içerisinde bir dinginliği yakalayabiliyor. Siz sadece mide merkezli, nefis ve şehvet merkezli bir hayat geçirdiğiniz zaman bir süre sonra sistem alt üst olur. Kalbe, ruha, akla Allah'ın emirlerini dinlettirmek, itaat ettirmek çok müşkilleşir. Beden sağlığınızı da kaybedersiniz. Ama oruç bedeni perhize, riyazete alıştırarak, ona haddini bildirerek, Onu yemekten, içmekten, bazı helal olan isteklerden bile uzak tutarak manevi hayatına bir çeki düzen verir. Manevi hayatı düzelen bir insanın o güzelliği maddi hayatına da yansır. Haramlardan kendisini muhafaza ederek helal dairede en saadetli bir şekilde hayatını idame ettirir. Hem insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat, sahursuz ise 24 saat devam eden bir müddet açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Yani şu anda Gazze'yi düşünün ya da diğer mazlum beldeleri düşünün. Açlığa ve susuzluğa mahkum edilmişler. Ama oradaki Müslümanlar oruç ile sabrı ve tahammül etmeyi elde ettikleri için normal insanlara göre daha fazla, daha uzun süreli dayanabiliyorlar. Hatta bu dayanıklılık, hatta bu tevekkül, teslimiyet, hasbunallah ve ni'mel vekil demeleri o kadar tesir oluşturuyor ki Avrupa'daki, Amerika'daki ya da farklı beldelerdeki insanları bile tesir altında bırakabiliyor. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın, geçici bir ayın gündüz zamanında tatili eşkal etmezse, izne ayrılmazsa, o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendisiyle meşgul eder. Tahakkümü altında bırakır. O sayır cihazat-ı insaniye de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazar-ı dikkatlerini daima kendine celbeder, ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar. Ve sair cihazat, insanın diğer uzuvları, o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler.
Oruç tutarak, namaz kılarak, Kur'an okuyarak, teravihe giderek, fakirlerin halini hatırını sorarak lezzet alırlar. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sururlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Gerçekten ibadetin her nev'inde bu hakikati az çok görebilirsiniz. Yani ibadetini yapan kardeşim, evet bedenine bir batman ağırlık yükler. Ama ruhu, kalbi, aklı binler batman altında ezilmekten kurtulur. Ama ibadetini yapmayan kardeşim ise bedenine bir batman, yani 8 kilogramlık ağırlık yüklemekten kaçınır. Ruhu, kalbi, aklı binler batman altında ezilir, perişan olur. Evet, oruç vesilesiyle anlar ki biz sadece mide için, yemek içmek için yaratılmadık. Diğer uzuvların da ulvi vazifeleri var. Ramazan-ı Şerif'te bunu anlar, asli vazifesine döner. Evet, midenin bir ağlama durumu olsa da aslında kalbi, ruhu, aklı, bütün latifeleri güler. Prangalardan kurtulduğu için, esaretten sıyrıldığı için, asli vazifesine rücu ettiği için masumane gülerler. Cenab-ı Hak hakiki manada maddi ve manevi uzuvlarımızla ahiret işlerine yönelen, dünya işlerini de ahiret işlerine basamak edenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.